Demirtaş ben değilim. Demirtaş sizsiniz siz. Bunu unutmayın. Demirtaş sizsiniz. Demirtaş sadece Kürt değil. Demirtaş Türktür, Ermenidir, Alevidir, Sünnidir Demirtaş. Demirtaş anaların o sevdalı yüreğidir. Demirtaş gençlerin ışıl ışıl gözleridir. Göz bebeğidir Demirtaş.
Mezopotamya'nın sesi, Anadolu'nun nefesi, bütün herkesin rüyası, halkların ortak meclisi, bütün herkesin rüyası, halkların ortak meclisi. Halklar yürüyor meclise, gel sen de ses ver bu sese, haykıralım hep birlikte, yeter artık dedi bese.